Bugün sizlerle birlikte devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi bir tane araba altın yapmıştık. Bir tane de jip boyatacaktım ben altın. Orada kayıt kesilmiş biliyorum. Bugün devam ediyoruz. Altın jip almaya gidiyorum. Kaçırdım yerine. Bakayım. Devam edelim. Arkadaşlar en son bir tane arabaya altın yapmıştık. Şu benim en baştaki arabam. Onu yapmıştık. Orada da geri kalmıştım. Jeep modifiye altın yapacaktım. Onu geç kalmıştık. Bu jeep yapacaktık. Bakın onu yapmışım. Şimdi de onu yapacağız. Hemen jipimizi çıkartalım. Şöyle jipi koyalım. Koyduk. İnelim. Kapatalım. Arkadaşlar sesimde bir sorun varsa da daha yeni uyandım. Fazla yüksek sesle konuşamıyorum. Evet geldik. Şöyle arabamızı şuraya durduralım. Tamiri sokalım. Şöyle boyama ve altını aldım. Şimdi kapı. O bir tane araba altın yapayım mı? Bence yapayım. Şu reklamı atlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim.
Şimdi o demek ki garajda. Bir dakika. Ben BMW'mi alayım oradan. Sonra şu garajda bir tane araba var. Onu da modifiye edeyim. Ve videomuzun sonuna geleceğiz. Şöyle bir gidelim. Benzimiz de az. Neyse. Şöyle. Devam edelim. Şu BMW'mizi çıkartalım oradan. Sen şöyle koy. Koydum. Şimdi buradan da seni modifiye edeceğim. Bir dakika. Ne zor işmiş ya. Şöyle. Şöyle çıkartalım. Sen şöyle kal. Aç şurayı. Tamam. Sen de bırak. Evet. Şimdi sen de modifiye sırası. Of, fazla patinaj çekiyor ya.
Hayır, ne yaptım ben? Devam ediyoruz. Al işte ya, gece yaptım. Evet, devam ediyoruz. Şöyle altın renk yapalım. Para kalmadı. Ben şu reklam atlayıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Kapı parası gitti. Görev girebilir miyim? Hayır be. Araba burada kalsın. Ben yeni bir araba alayım. Şu garajdan çıkartacağım artık. Damla yapma. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Ben şuradan bir tane araba çıkartalım. Bunu çıkartabilirim. Buradaki de arabayı çıkartmayı deneyeyim. Doğru ya, benim kendi altın arabalarımı çıkartamıyorum. Neyse. Ben şu alt kuyumcu soygun görevini yapayım. Başla. O süresiz değilmiş. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri de zili açmayı unutmayın. Devam edelim. Arkadaşlar bu video tam tamına 50.000 like gelirse bu seriye devam edeceğim ya da PUBG videoları çekeceğim.
Şöyle devam edelim. Şöyle görev yaptıktan sonra videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ben onu video dışında yapacağım. Ya da ışınlanmış derken diyemedim. Allah'ım ne zayıfım lan. Şöyle alalım. Zaten bize 51 bin dolar gerekiyor. 1 milyar gerek. Tamamdır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.